Hepinize merhaba Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine taze kabak dolması tarifiyle geldim. Tüm püf noktalarıyla anlattığım bu videoyu atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip dolmayı yapmaya pazardan aldığım iki kilo kabağı oymakla başlıyorum. Kabağı oymaya başlamadan önce çatal ile çok derin olmayacak bir şekilde çizikler atıyorum. Bu işlemi yapmanız şart değil ama ben bu görüntüyü dolma piştikten sonra bu görüntüyü sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Sap kısmını kestikten sonra ve daha rahat oymak için ve oyarken kabakların patlamaması için biraz daha dar kısmından kesiyorum ve artık oymaya başlıyorum. Patlıcan ya da kabak oyarken benim bu şekilde kullandığım patlıcan oyacağım var. Sizin eğer elinizin altında bu şekilde oyacak yok ise herhangi bir yemek kaşığının sapı ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Bizim yaz aylarında çok sık yaptığımız taze patlıcan biber dolması tarifini daha önceden kanalımda paylaşmıştım. Bu videonun altına linkini ekleyeceğim. Eğer isterseniz izleyebilirsiniz. Ve ayrıca Gaziantep'imizin meşhur zeytinyağlı kuru patlıcan biber dolması tarifi de daha önceden kanalımda var. Bu videonun altına linkini ekleyeceğim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Deneyenlerden gerçekten tam not aldı. Mutlaka ama mutlaka o tarifi denemenizi tavsiye ederim. Evet, bütün kabakları aynı şekilde oydum. İçerisinden çıkan kabak içlerini de kesinlikle atmıyorum. Daha sonra mücver yapmak için dolaba kaldırıyorum. Oyduğum kabakları güzel bir şekilde yıkayıp süzgecin içerisine ters çeviriyorum ki içerisinde kesinlikle su kalmasın. Ve ben de bu arada kabakları lezzetlendirmek için bir sos hazırlıyorum. Geniş bir tabağın içerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı karabiber ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve karıştırdıktan sonra kabakların içerisine sürüyorum. Bu aşamada kullanacağınız baharatları tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben pek tercih etmiyorum ama isterseniz bir tatlı kaşığı kuru nane de ekleyebilirsiniz. Bütün kabakları aynı şekilde sosladıktan sonra artık dolmanın iç harcını hazırlıyorum. Uygun bir karıştırma kabının içerisine yıkayıp süzdüğüm iki buçuk su bardağı pirinci ekliyorum ve daha sonra orta yağlı iki yüz elli gram kıyma ve iki adet orta boy küçük küçük doğradığım kuru soğan ekliyorum ve daha sonra beş diş küçük küçük doğradığım sarımsağı ekliyorum.
Dolmanın sarımsağı, soğanı ne kadar bol olursa o kadar inanın lezzetli olur. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar domates biber salçası karışımı ekliyorum. Salçanın ardından baharatlarını ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı pul biber ve yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Eğer isterseniz limon tuzu yerine sumak ekşisi ya da nar ekşisi ya da limon suyu kullanabilirsiniz. Benim kullandığım salça ev yapımı olduğu için bir tık katı kıvamda. Salçayı açmak için yarım çay bardağı su kullandım. Eğer sizin kullandığınız salça çok katı değilse su eklemenize gerek yok. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra bir su bardağı zeytinyağını ekliyorum. Ve daha sonra şöyle güzel bir şekilde yoğurup harmanlıyorum. İç harcımız da bu şekilde hazır. İç harcını hazırladıktan sonra artık kabakları doldurmaya başlıyorum. Kabakları doldururken çok şöyle tıka basa değil de bir tık gevşek ve ağzına kadar doldurmamanız gerekiyor. Eğer ki kabakları tıka basa ve ağzına kadar doldurursanız piştiği esnada dışarıya iç harcı taşabilir ve içi istediğiniz gibi pişmez. Yarısından bir tık daha fazla olması yeterli olacaktır. Bütün kabakları doldurduktan sonra biraz iç harcı kaldı. Ben de kalan iç harçlarıyla biber doldurdum. Sizler isterseniz benim yaptığım gibi taze biber dolması yapın. İsterseniz de biraz yaprak sarması da yapabilirsiniz. Eğer her ikisini de yapmak istemiyorsanız ben iki buçuk su bardağı pirinç kullanmıştım. Sizler iki su bardağı pirinç kullanırsanız iki kilo kabak için yeterli olacaktır. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ve beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben de bu arada hazırladığım dolmaları tencerenin içerisine diziyorum. Tencerenin içerisine kabakları dizmeden önce kestiğim kabak parçalarını kapak olarak kullanıyorum ve kabakları tencerenin içerisine ardı ardına gelecek bir şekilde diziyorum. Dolmaları tencereye dizdikten sonra ocağın üzerine alıyorum ve ocağın üzerine aldıktan sonra dolma taşını koyuyorum. Eğer sizin dolma taşınız yok ise tencerenize uygun herhangi bir tabakla da kapatabilirsiniz. Daha sonra üzerine iki çay kaşığı tuz ve yarım çay bardağı nar ekşisi ekliyorum. Daha sonra üzerine dört su bardağı kaynar su ekliyorum.
Eğer isterseniz nar ekşisi yerine sumak suyu ya da limon suyu da kullanabilirsiniz. Suyunu da koyduktan sonra kapağını kapatıyorum ve on beş dakika yüksek ateşte pişiriyorum. on beş dakikanın ardından ocağın altını en kısa getiriyorum ve kırk beş dakikada bu şekilde pişiriyorum. Dolmayı toplamda bir saatte pişiriyorum. Dediğim gibi ben bütün dolmalarımı bu yöntemle pişiriyorum. İlk etapta ocağa koyduğumda yüksek ateşte on beş dakika, daha sonra ocağın altını en kısa getiriyorum ve kırk beş dakikada kısık ateşte pişiriyorum. Eğer ocağın altını kapattınız, dolmanın içerisinde su varsa, yani tencerenin içerisinde su varsa mutlaka o suyu süzelim ve daha sonra en az yarım saat, eğer zamanınız varsa bir saat dinlendirin ve daha sonra servis edebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için dolma piştikten sonra sadece yirmi dakika dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız varsa en az bir saat dinlendirin. İnanın dolma dinlendikçe daha lezzetli oluyor. Yıllardır yaptığım garantili tarifimdir. Sizlerin de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.